Taşıt teknik tekstilleri, teknik tekstillerin bir dalı. Teknik tekstilleri özellikle performans ve fonksiyonel özellikleriyle bir özellikleri nedeniyle kullanılan tekstiller olarak tanımlayabiliriz. Taşımacılıkta kullanılan tekstiller de bu teknik tekstillerin bir türü. Bunlar Mobiltech olarak adlandırılıyor ve çok farklı bölümlerde, taşıtlarda kullanılan tekstil materyalleri. Genel olarak tüm tekstillerin yaklaşık %23'ünü oluşturuyor dünyadaki pazar payı ve bu da yaklaşık olarak 1,5 milyon ton tekstile tekabül ediyor. Esas kullanımı hava yastıkları, emniyet kemerleri, halılar, koltuk döşemeleri ve lastikler ama bunun dışında pek çok bölümde de kullanıldığını görüyoruz. Taşıt teknik tekstillerinin tercih edilme nedenleri, daha doğrusu taşıtlarda teknik tekstil yapılarının tercih edilme nedenleri özellikle çürümeye ve küfe olanak tanımaması, ultraviyole korumasını sağlaması, daha kolay kullanılması, kullanım kolaylığını ya da bakımının kolay olması, mukavemetinin kolay olması, güç tutuşur olması, yaklaşık olarak %20 ila 50 oranında gramaj olarak daha hafif bir gramaj sağlaması, ağırlık sağlaması ve sürtünme direncinin fazla olması gibi nedenlerle taşıtlarda teknik tekstiller kullanılıyor. Malzeme seçimine bakacak olursak genelde doğal elyaflar kullanılıyor ama bunun yanında geri dönüştürülmüş elyaflar ve tekstil kompozitleri çok kullanılıyor. Ama özellikle bazı bölümlerde, örneğin emniyet kemerlerinde ya da lastiklerde sürtünme dayanımı çok fazla istendiğinde o zaman polamid lifleri daha çok kullanılıyor. Bir de yine taşıtlarda çok önemli bir şey güç tutuşurluk. Çünkü bir kaza olduğunda, kaza anında örneğin uçaklarda %25 oranında yangından ölüyor insanlar. Dolayısıyla özellikle döşemeli kumaşların yandığında zehirli gaz çıkarmayan ve tutuşma sıcaklığı yüksek liflerden oluşması gerekiyor. Bu nedenle de genelde döşemeli kumaşlarda polamid ya da polipropilen lifleri kullanılıyor. Tabii ki burada denizcilik ve havacılıkta da aynı şey geçerli ama kullanılan liflerde en önemli şeylerden bir tanesi yolcu taşıma kapasitesi taşıtın. Yolcu taşıma kapasitesi arttıkça Emniyet açısından daha fazla tedbir alınması gerekiyor. Dolayısıyla da kullanılan malzemenin teknik şartname oluşturulması ve malzemelerin bu şartnameye uyması çok büyük önem taşıyor. Taşıt teknik tekstillerin sınıflandırmasında biz üçe ayırıyoruz. Kara taşıtları, hava taşıtları ve deniz taşıtları olarak. Kara taşıtlarını da tekerlekli taşıtlar ve raylı sistemler olarak ayırıyoruz. Kara taşıtlarında otomotivde kullanılan, yani otomobillerde özellikle kullanılan tekstiller olarak yazdık ama tüm kara taşıtları da dahil, diğer işte tırlarda, kamyonlarda kullanılan tekstillerde de yine aşınma direnci, yırtılma ve gerilme mukavemeti, gerilme uzaması, esneme ve toparlanma, dikiş mukavemeti, boyutsal stabilite, ölçücülük, takılma, antistatik özellik, yanmazlık, rahat nefes alabilirlik, rahatlık ve de yani konfor, renk haslığı ve çatlama, ışık haslığı, ultraviyole bozulması ve kolay temizlenebilirlik gibi özellikler istenen özellikler arasında. Otomobillere baktığımızda burada yaklaşık olarak 30 tane bölüm görüyoruz. Teknik tekstillerinin kullanıldığı. Tabii ki bunların her birinin özelliği farklı birbirinden. Kısaca birazdan bakacağız ama genel olarak bir otomobilde yaklaşık olarak 50 metrekare civarında bir alan kaplıyor kullanılan tekstil malzemeleri. Koltuklarda kullanılıyor. Koltuklarda özellikle polyester ve doğal karışımlar çok fazla kullanılıyor. Burada yine daha farklı işte düşük elektrostatik eğilim, yüksek nem taşıma ya da toprağa karşı direnç, iyi yastıklama gibi çeşitli özellikler isteniyor. Tavan döşemeleri yine önemli. Tabii döşeme kısmında genelde otomobile ilk aldığınızda daha ilgi çekici olması açısından biraz moda kavramı da devreye girebiliyor diğer taşıt araçlarına göre. Dolayısıyla da dekoratif özelliklerde, fonksiyonel özellikler yanında dikkate alınması gereken özellikler yanında. Tavan döşemelerinde özellikle teknik tekstilleri kullanımının amacı titreşimi azaltmak, ses yalıtımını azaltmak ve yapının sertliğini azaltmak. Daha yumuşak bir tuşe eldesi önem taşıyor. Yine burada gürültü kontrolünde tekstiller çok fazla kullanılıyor. Burada da tekstillerin absorpsiyon yani emicilik yeteneğinden, sıkıştırma ve ses yalıtımı yeteneğinden faydalanmak suretiyle otomobiller oluşturuluyor. Otomobillerde ya da kara taşıtlarında en çok filtrelerde de kullanılıyor. Yani karbüratör filtresi, hava filtresi ya da yağ filtrelerinde özellikle non-woven dediğimiz dokusuz yüzeyler çok fazla kullanılıyor. Buradaki amaç da örneğin motor filtrelerinde özellikle amaç hem partiküllerin, sıvı ya da katı partiküllerin ya da toz parçacıkların diyelim ya da yağmurun özellikle motora ulaşmadan Emilmesini, yani filtrasyonunu sağlamak üzere teknik tekstiller kullanılıyor. Yine halılar önemli, farklı özellikle halılar kullanılıyor. Bu da yine özellikle halılarda da ses ve titreşimin sönümlenmesi önem taşıyor seçilen tekstil materyali açısından. İç kısımda yine keten, yün ya da keçe gibi malzemeler kullanılıyor. Yine motor bölmesinde kullanılıyor. Emniyet kemerleri ve hava yastıklarında kullanılıyor teknik tekstiller. Emniyet kemerlerinde araç başına yaklaşık 1 kilogram civarında tekstil lifi kullanılıyor. Kayışlar ve hortumlarda kullanılıyor. Burada özellikle yağmura karşı bir direnç olması, yani tuzlu suya karşı dirençlerin olması tekstil malzemelerin önemli. Döşemelerde yine kullanılıyor otomotiv sektöründe. Yaklaşık olarak otomobillerde 5 ila 6 metrekare kumaş kullanılıyor döşeme anlamında. Dış aksesuarlarda bir de kullanılmakta. Raylı uygulamalara geçtiğimizde trenler hep ulaşım açısından hava yollarına bir rekabet etme çabasında. İşte bu rekabeti sağlayabilmek için de tabii ki daha konforlu yolculuk yapma olanağı sunulması gerekiyor yolculara. Bu nedenle de dekor olarak kullanılan malzemelere çok dikkat ediliyor. Ama sürekli olarak bir değiştirme söz konusu olmadığı için bu döşemelerin seçilmesinde modanın özellikle dikkate alınmadığını görebiliriz. Buradaki en önemli şeylerden bir tanesi güç tutuşurluk. Yani hem döşemede hem oturma yerlerinin kaplanmasında, halılarda, perdelerde ya da yatak takımlarında hepsinin güç tutuşur olması ve mukavemetli olması, artı sürekli olarak temizleneceği için de bu temizlik programlarına karşı dayanımı olması büyük önem taşıyor. Deniz taşıtlarına geçtiğimizde denizde en önemli gereksinim yine güvenlik, alev gecikmesi yani güç tutuşurluk, ağırlığının daha düşük olması, daha hafif olması malzemenin, rahatlık ve konfor ve görünümün güzel olması. Genel olarak kullanılan kompozit malzemeler yelken bezlerinde, halatlarda, gemi halatlarında, iç dekorasyonda, can kurtarma yeleklerinde ve kurtarma botlarında ve bunun gibi pek çok şeyde teknik tekstillerin kullanıldığını biliyoruz. Yolcu gemileri genel olarak yüzen oteller olarak adlandırılıyor. Dolayısıyla burada dar koridorlar, alçak tavanlar olması nedeniyle yine herhangi bir yangın anında çok ciddi sonuçlarla karşılaşılabilir. Bunu önlemek için de yine döşemelerin yüksek alev geciktirici standarda sahip olan bir tekstil ürününden üretilmiş olması gerekiyor. Burada da genellikle kendiliğinden güç tutuşur olan tekstil malzemeleri kullanılıyor. Diğer kullanılan malzemelere baktığımızda deniz taşıtlarında cam, polyester ve aramid kompozitleri çok kullanılıyor. Kompozitleri çok fazla kullanıyoruz tekstilde çünkü hem ağırlığı azaltma şansı tanıyor bize üretilen malzemede hem de darbelere daha dayanıklı olması kompozitlerin kullanımı artmasına neden oluyor. Yelkenlilerde ise daha çok doğal lifler, poliamid, polyester, aramitler ve ultra yüksek molekül ağırlıklı polietilen kullanılmakta. Ve bu taşıtlarda da halılar özellikle yolcu gemilerinde gürültüyü önleme ve titreşimi absorbe etme açısından çok önemli. Ama bunun dışında yine temizlik açısından ısıya, sürtünmeye ve deniz suyuna karşı dayanıklı olması önemli. Uçaklar için ya da hava taşıtlarında kullanılan tekstillere baktığımızda burada da hem koltuklar, koltuk kılıfları ve can yelekleri, paraşütler, lastikler, iç dekorasyonda genel kullanılan malzemelerin hepsini saymamız mümkün. Yaklaşık olarak bir Airbus 310'da uçağın toplam ağırlığının %10'unu tekstil malzemeleri oluşturuyor. Yine burada da güç tutuşurluk ve hafiflik çok büyük önem taşıyan kriterler arasında. Tekstiller açısından bakıldığımızda dolayısıyla güvenlik ve ağırlık tasarrufu dedik. 1 kilogram bile bir ağırlık tasarrufu yaparsak eğer uçakta yaklaşık olarak 150 pound gibi yılda yakıt maliyetinden tasarruf ediliyor. Dolayısıyla da daha fazla uçuş imkanı veriyor araca. O nedenle çok büyük önem taşımakta. Araçlar sürekli olarak yenileniyor. Yani teknolojinin ilerlemesiyle hem yeni malzemeler çıkıyor hem de üreticiler daha konforlu, daha güvenli araçlar üretmeye başlıyorlar, çalışıyorlar. Sürekli olarak bir yenileme söz konusu. İşte dolayısıyla ihtiyaç olduğu sürece de, yani talep olduğu için de sürekli olarak yeni teknik malzemeler geliştiriliyor ve bunların da taşıt araçlarında kullanımı mümkün oluyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.